Akınay ana. Etme eyleme ana. Bizi bağışlaman için ne yapmamız gerek? Söyle. Allah aşkına, Allah aşkına söyle ana da biz de onu yapalım. Ana, bak. Oğlun Alpakut'u geri getiremeyiz bilirim. Yıllarca yolunu beklediğini, oğluna kavuştuğunda onu kaybetmenin ne ağır bir ızdırap olduğunu da bilirim ana.
Bilemezsin Gevher. Bilemezsin. Onu ancak ana olursan ve seni ana eden evladını kaybedersen bilebilirsin. Ben yıllarca o Erbaskan'ı diğer meliklerden ayırmadan bağrıma bastım. Bilir misin? Benim evlat acımı, yüreğimin nasıl yandığını en iyi onlar bilir, bilir misin? Ama o ne yaptı? Ha Gevher! Ne yaptı? De hele. Siz bana ne yaptınız?
Ana, ne desen haklısın. Ne desen haklısın. Ama ben böyle bir acıyla yaşayamam. Yaşayamam ana. Yalvarırım affet. Ne olursun affet. Bak yemin ederim bir ömür sana hizmetkar olurum. Ne buyurursan onu işlerim. Yemin ederim. Beni de Erbaskan'ı da bağışla ana. Ne olursun ana. Yalvarırım Erbaskan'ı da beni de bağışla ana. Ana, ana gitme. Akınay ana gitme. Ana gitme ne olur etme ana. Ana.
Gevher! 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 Gevherim! Kızım! Gevher!
Şimdi oldu ana. Senin evladına bedel olarak benim evladım gitti. Şimdi affedebilecek misin bizi?